Sırada bekleyecek. Genel göre il ve ilçelerdeki tüm şehir içi ve şehirler arası çalışan toplu taşıma araçları araç ruhsatında
İnsanların cebine de yük düşmüş. Normal hayat yaşamda tedbirler alınıyor ve bizler de sizlerle paylaşıyoruz.
Adres söyler misiniz?
Öyle abi, yoksa biz veririz.
2 domates, 2 yeşillik, bir tane marul,
Poşet atamadım.
1 kilo salatalık, 3 kilo portakal, 1 kilo limon, 3 kilo patates,
Semt pazarlarında önlemler arttırıldı. Pazara gelenlerin tek tek ateşi ölçülüyor.
2 kilo soğan.
Çarşıdayız çarşıda.
Ben
Biber 10 lira.
5, 6, 8,
Ahmet'in abi.
Bakın şunları.
10,
Sultangazi'deki semt pazarının girişine hastalık belirtilerini gösteren panolar da yerleştirildi.
62 TL, 60 TL. 20 dakikadan gönderirim ablacığım.
Yok.
Oktay kaç kilo?
Beyazlarla açamıyoruz oğlum.
Yavaş yavaş şuraya. Eldiveni taktı. Telefonu tuttu.
Ne yapayım?
Oğlum işin bitince bunu atacağım. Şöyle devam edeceğim. Oğlum diğer köylerden var ya.
Evlerimizin dışında temiz tutulması konusunda
Diğer köylerden var.
Sitelerin dışı dezenfekte edilirken de özellikle de en fazla dikkat edilmesi gereken noktalardan biri de kapıların olduğu nokta. Çünkü gün içerisinde çok
Selamünaleyküm.
12 lira.
Kapıya 100 kişi, 200 kişi.
Altında da yükseliş var. Altın 0,71 kuruşa kaybetti. 521 lira çeyrek altın değeri.
Devam et.
Borsa İstanbul'da kat be kat yüksek bir yükseliş var. Orada da Borsa İstanbul Endeksinde dedi. Önemliydi. Dediğimiz gibi cephemiz bugünlerde hastaneler ve askerlerimizle, doktorlarımız, hemşirelerimiz.
Ben Bekir Sağlam. Darende'de sebze meyve işi yapıyorum. Dünyada olduğu gibi Türkiye'mizde de koronavirüs nedeniyle ilçemizde 65 yaş üzeri sokağa çıkma yasağı olduğu için yaşlarımıza hizmet amaçlı bir telefonla sebze ve meyvelerini evlerine kadar bırakıyoruz. Biz de yaşlarımıza sesleniyoruz. Sağlıklı kalın, evde kalın. Sizin sağlığınız bizim için çok önemlidir.